Devlet kuran irade, devlet kurmuş partinin genel başkanı, o da duysun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti teröristlerle müzakere edebilen, teröristlerden medet umabilen, kendi vatandaşına vereceği hakkı çocuklarının katili üzerinden konuşabilen bir devlet değildir. Siz Öcalan deyince, Öcalan deyince Kürt demek, Öcalan deyince Kürt demek Kürt'e hakarettir. Kürtleri, Kürtlerin haklarına, Kürtlerin dertlerine, Kürtlerin kırgınlıklarına, Kürtlerin yorgunluklarına, Kürtlerin ihmal edilmişliklerine, haklı haksız beklentilerine cümle kurmak için Öcalan'dan medet uman alçaktır. Kürtler kardeşimiz ila nihaye. Ben, ben elli iki yaşındayım. Kendimi bildim bileli vatanıma, milletime, dinime, devletime adanmış bir ömür yaşadım. elli iki yaşındayım. Kendimi siyasi olarak takdim edebilme imkanı bulduğum her yerde kendimi tarif ederken ben Türkmenim diyebildim. Hayatımın kalanında kendime Türkmenim dediğim coşkuyla kendime Kürdüm diyebilecek bir mesuliyetle konuşuyorum. Aynı coşkuyla Türkmenim dediğim, Türkmenim diyebildiğim coşkuyla kendime Kürdüm diyebilen, Kürdüm deyince teröre, teröriste kızabilen bir mesuliyetle konuşuyorum. Bu topraklarda hiç kimse, bu memlekette hiç kimse Kürt deyince terör diyemez. Öcalan deyince Kürtler diyemez. Hiç kimse Kürt'e, Kürtlüğe Öcalan'ın elini değdiremez. Kürtlerin temsilcisi diye Öcalan'dan bahsedemez. Öcalan'ın üzerinden güya Güneydoğu'da yaşadığımız sorunları Kürtlere havale edip Öcalan'ı çözümün adresi diye gösteremez. Hiç kimse. Biz, biz kendi, kendi sorunlarımızı, kendi muhataplarımızı bularak çözeriz. Kendi dertlerimizi, derman olacaklarımızı, merhemlerimizi kendi milletimizden buluruz. Öcalan hangi kapının itidir? Bizim, Milletim, aziz milletim, aziz milletim, bizim, bizim millet olarak sadece maharetsiz yönetildiğimiz için, bir siyasi açgözlülüğe, bir iktisadi açgözlülüğe maruz kaldığımız için, yönetimde taassuba, yönetim asabiyesine düştüğümüz için başımıza gelen bu felaketlerden kurtulmak için kavgaya ihtiyacımız yok. Mücadeleye ihtiyacımız var. Akla ihtiyacımız var. Ahlaka ihtiyacımız var. Adalete ihtiyacımız var. Azime ihtiyacımız var. Adanmışlığa ihtiyacımız var. Kavgaya, kine, gareze ihtiyacımız yok.